Dollar Tree. Evet, ilk nereden başlasam diye şu an tereddütte kaldım. Şimdi burada mutfak araç gereçleri falan var. Burayı böyle zaptı geçiyorum direkt. İşte gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. Bunlar, bunlar var, bunlar, bunlar var, bunlar var. İşte everything's ne diyor? Everything's $1.
Amerika fiyatları, tax yani vergi eklenmeden yazılmıştır. Görmüş olduğunuz ürünlerin fiyatları, kasadayken değişebilir. Yani, yazılan fiyatların üzerine 7 ila 9 sent daha ekleyiniz. Fiyatların yanlarında ülkeye ait para birimleri yazılmış olsa da lütfen ortak birim olarak kabul ediniz. Yani, bir birim eşittir 1 dolar eşittir 1 Türk lirası varsayınız. ABD'de dolar kazanılıp dolar harcanırken, Türkiye'de Türk lirası kazanılıp Türk lirası harcandığını göz önünde bulundurunuz.
Gördüğünüz her item $1. Bunlar, bunlar deterjanlar. İşte ne varmış burada? Clorox, işte çamaşır suyu. Bunlar, bunlar. Bunlar. Vimler, Kometler. Of, şunun bir kokusu var arkadaş. Bu kadar mı güzel kokar ya? Bağımlısı oluyorsunuz resmen. Bu yer yüzey temizleyici. Böyle bir koku yok. Neyse işte öyle faraşlardır. Ne bileyim deterjanlardır. Şey temizleyicileri neydi? O temizleyiciler işte, fırın temizleyicisi. O da parfümleri falan. Yiyecek bölümüne geldik. Şimdi burada dondurmuş ürünler, yani salamdan tutun burritolara kadar, işte ne bileyim pizzalardan tutun sosislere kadar her şeyi buradan bulabilirsiniz. Mesela burada ne varmış bakalım. İşte Imperial butter'lar, yani tereyağları, bana yoğurtlar. Şu Bologna mesela yine böyle 1 dolarda satılıyor. Şu atıştırmalıklar var yiyebileceğiniz. Bu kadar güzel olmaz bir şey ya. Bu kadar güzel olamaz herhalde. İşte blueberry waffle'lar. Burada ne varmış? Steak cut, steak cut, French fries. Yani patates kızartması. Sorry. Hamburger alıyorsunuz mesela. Açalım. Açamadık. Mesela hamburgerler 1 dolar. İşte burada ne varmış? Mozzarella sticks'ler var. Böyle böyle ürünler işte. Pizzalar var. Birer dolarlık. Şöyle hazır yemekler var. 1 dolardan. Bagel'lar var.
Bunlar işte neymiş? Plain bagel'lar. Şimdi burada ne var? Atıyorum hediye aldınız, poşet mi bulamadınız? Bu poşetlerden bile parayla alıyorsunuz. Böyle hediyelik, hediye poşetleri, hediye kapları falan. Süslemeler, tabaklar, doğum günü konsepti olan ne var ne yok hepsi burada. İşte süslerdir. Plastik çatal bıçaklardır, kullanat tabaklardır. Şunların hepsi işte plastik. İki tanesi 1 dolarmış bunların. Bunlar şeymiş ya. Böyle bir kart. Plastik çatallar falan, süslemeler. Ha bu arada Halloween konsepti olan ürünler de burada mevcut artık. Şimdi yılbaşı, Christmas için burada. Halloween ürünleri olarak. Böyle şeyler, böyle şeyler. Aslında şeyi yelpazesi biraz daha fazlaydı sanki Dollarama'nın. Şimdi Dollarama'da bu ürünlerin fiyatları değişiyordu. Atıyorum Antep fıstığını, pistachio'yu 2 dolara satarken işte burada yine 1 dolar alabiliyorsunuz. Kanada dolarına tabii çevirdiğiniz zaman işte ne kadar denk geliyor? 1.60 Kanada dolarına denk geliyor. Bu ürünlerin hepsini Dollarama'da da bulabiliyordunuz. Bunların hepsi yine 1 dolar. Mesela benim en çok sevdiğim ürün vardı burada. Neredeydi o? Şunlar mesela, bunlar. Ve içinde mentol olan ne varsa beni benden alıyor ya. Paketinde şey alıyorsunuz. 1 dolar veriyorsunuz. Kurabiye. Mesela chocolate chip cookie mi istiyorsunuz? Alın ondan. M&M. 6 tane M&M paketini alıyorsunuz. 1 dolar veriyorsunuz. Yine bunlar. Mesela bu neymiş? Yine biraz kışkırtlı bir ürün. Neymiş bu? Bakalım bir ürüne. Öyle bir şeymiş, anlamadım. Neyse. Bardaklar, cartlar, curtlar. Aynı ürünler. Mesela şu ürün Dollarama'da yanlış hatırlamıyorsam 4 dolar mıydı, 3 dolar mıydı, ne veriyorsunuz bunlara? Burada ne varmış? Burada makarna sosları, pizza crustlar. Mesela atıyorum pizza mı istediniz? Aa, bunu alıyorsunuz. Çok tuhaf ya bunu da 1 dolara satmaları. Böyle soslar var. 1 dolar. Cream of mushroom. Evet. Var mı? Ispanak varmış konservelerde. Brownie karışımı varmış. Fudge brownie karışımı. Pudingler var. Kaç tanesine? 4 tanesine 1 dolar verebiliyorsunuz. İşte ne var? Karamellisi var. Çileklisi var. Üstte elma püresi varmış. Hı. Türkiye'ye bile götürdüğüm ürünlerden bir tanesiydi ya bu. Kahveler var. Yine 1 dolardan satılan.
Böyle meyveler var. Dilimlenmiş, paketlenmiş şekilde. Ampul ihtiyacınız mı var? Bunlar organizerlar herhalde. Mandala mı ihtiyacınız var? Aha. Evet, kulaklıklar satılıyor 1 dolara. Eğer kulağınızı bozmak istiyorsanız. Aa, bu ne ya? Ha, normal şey, lightning falan sandım, değilmiş. Kapı alarmı, kilitler. Çok güzel. Fırçalar. Burada ne varmış? Burada bir tool var. Bunlardan alıyorsunuz. Neymiş o? Reduce steering pump. Direksiyon yağı, hidrolik bir şey yahu. Petinize yemek almak istiyorsanız. Geldik kırtasiye bölümüne. Kalemler. İşte şunu çok kullanmışım ben zamanında. Bunu da almıştım, Türkiye'ye götürmüştüm. Çok kalem kaybeden bir insan olduğum için bol bol almıştım buradan. Kırtasiye bölümüne tekrardan devam ediyoruz. Defterlerden tutun da lastiklere kadar. Bu neymiş ya? Aa, bu ne ya? Karton, mukavva. Paralar içine koymak için kartonlar, silindirler. Kitap istiyorsanız yine buradan alabiliyorsunuz. Bin bir türlü kitap burada. Bunlar da plastik araç gereçler. Şöyle bir bakın. Leğenler. Plastik. Ne var ne yok. Bunlar neymiş? Ne oyun kartları. Herhalde. Aha, çok anlam veremediğim birçok şey. Ha, bunlar böyle kırıyorsunuz. İçinde şey var bunların. Ne vardı? Fosfor mu ne? Fosfor olması lazım. Baloncuklar. Oyuncaklar. Hot Wheels. Şimdi ne kadar tam bilmiyorum fiyatlarını. Buradan ben bir keresinde Mustang almıştım da götürmüştüm ya Türkiye'ye. Hot Wheels. Aa, neymiş bu? 370 Z herhalde. Evet. Vay be. Fırçalar. Gülücükler, bıyıklar, zarlar. Abuk subuk şeyler. Aa, Barbie'ler. Yaşasın. Çakma Barbie'ler. Aa, bu nasıl Barbie lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne kadar çirkin bir bebek. Herhalde 1 dolar alınca böyle oluyor. Şu çirkinliğe bak ya. Bu ne ya? Abi bunlar ne? Gözlerim kanadı resmen. Bu nasıl bebek? Çocuk bunu nasıl oynayacak ya? Şöyle altılı bir tane su alıyorsunuz. Ve 1 dolar ödüyorsunuz. İçecekler, kolalar 2,5 litrelik yok. 2.75'likmiş hatta. Root beer. Tadı hiç güzel değil. Ginger ale var mı burada? Ginger ale. Ginger ale hastasıyım da. Krakerler.
Çok güzeller ya. Bu nasıl bir Nesquik çakmasıdır arkadaş. Her şeyin. Bir arkamızı döndüğümüz zaman bakıyoruz. Popcornlar. Bunlar güzel oluyor, evet. Bunlar şey kızartılmış pork derisi ve salt, evet. Ice'lerimiz var. Fisk marka 1 dolar. Burada sparkling sular var. Evet. Geçtik. Parfüm alıyorsunuz 1 dolar. Shave cream. Rolonlar. İlk yardım setleri. Burada şey var işte Vicks. Böyle bir ilaç. Bilmem ne. 60 tanesi 1 dolar. Egzama kremi alıyorsunuz mesela 1 dolara. Bu neymiş ya? Bengay olması lazım burada bir yerde. Şu muydu acaba? Muscle Rub. Aa, drug test. Evet. Bu arada onu söylemek lazım. Atıyorum bir işe gireceksiniz, çalışacaksınız. Sizi şeye sokuyorlar, drug teste sokuyorlar. Yani uyuşturucu <laughs> kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz diye. Ben çok girmişim bu teste. İş alırken bunu sizden yapmanızı bekliyorlar, drug testi. Size kap veriliyor. <laughs> İçiyorsunuz. Adam geliyor, çubuğu daldırıyor içine. Bakıyor, temizliyor. Geçebilirsin diyor. İşin hayırlı olsun diyor. Burada ne deniyordu bunlara ya? Adını unuttum bunların. Pastil, pastil. Heh. Bir keresinde hasta olmuştum Amerika'da. Kullandığım bir şey vardı ve gerçekten çok iyi geldi. Theraflu'yla Lipton'un birleşimi, karışımı gibi bir şey vardı ama onu göremedim şu an. Gerçekten iyi geliyordu. Beni sadece ayakta tutan oydu. Bulamadım yalnız. Suplementler. Mesela ne varmış burada? Balık yağı. Ne bileyim işte B12. Ginseng. Kalsiyum. Bunları almışım zamanında ama hiçbirini kullanmadım. Burada çok güzel bir şey var. Tamam, süper. Ben direkt alayım bunu. İşte kakao butter formüle edilmiş lip balmlar. Burada işte makyaj malzemeleri var. Kızlar. Aha, 1 dolara makyaj malzemesi. Hah, bunu yapıyorsunuz, ondan sonra hastaneye. Bunu nasıl konuyor ya bu kızlar? Şu ne arkadaş? Yemin ediyorum işkence aleti ya. Şu. Diş fırçaları. Aa, hayattaki en büyük yalan herhalde. Şu. Geldik şampuan, duş jeli bölümüne. Aloe vera kremler. Hand sanitizer'lar. Salt satıyormuş. Niçin?
Köpük banyosu yapmak isteyenlere duyurulur. Saç dökmek için birebir saç boyaları var. İşte ne varmış burada? Hair makeup mı? Bu neymiş ya? Bu nasıl bir ürün ya? Bebe yağları. Bebek bezi. Bebek bezi için özel poşet var. Sarbin poşetine gitsin işte. Ne uğraşıyorsunuz? Dijital termometre varmış. Bu ne ya? Tuvalet fırçası gibi. Neymiş harbiden? Biberonun içini temizlemek içinmiş bunlar. Bebekle ilgili ürünlerin hepsi burada var. Bunlara tabii dikkat etmek lazım. Hangisi kanserojen madde içeriyor, hangisi içermiyor. Pek bilgim yok açıkçası ama 1 dolar alıyorsunuz ama ne kadar güvenilebilir. Çerçeveler. Neyse. Aa, bu ne ya? Ana, saat var bildiğin. 1 dolara. Try me diyor. Try bu. Bakayım. Ana, bu 1 dolarmış şimdi. Allah Allah. Meybuzlar. Bunu böyle alıyorsunuz. Meybuz. Atıyorsunuz dolaba. İşte burada benim aşkım, burada aşkım. Gözlükler. Bazıları numaralı. Mesela şu numaralı. Mesela sunglasses only $1 yazıyor. Aynı zamanda tabii numaralı gözlükler de var burada. Ha, bu ayıklanmış olanı. Yani 21 gram varmış, evet. Bu da ayıklanmamış olanım var. 35 gram varmış. Dondurma çok pahalı arkadaş. Tabii burada yine 1 dolar da. Dışarıda dondurma aldığınız zaman pahalı yani. Pahalı.
Thank you, honey.
Kadın bana thank you honey dedi. O da beni seviyor. Evet, Dollar Tree'den çıkmış bulunmaktayız.